Efendim herkese günaydın. Maalesef bugün çok mutlu bir gün değil.
Evet, herkese günaydın.
Çünkü çok değerli büyüğümüz, masa arkadaşımız çok ağır bir ameliyat geçirdi. Dün hepimiz hastanedeydik. Gerçekten ona
Evet sevgili izleyiciler. Canımız ablamız, Oya ablamız maalesef on iki saatlik bir ameliyat sonrası yoğun bakımda şu anda. Bütün dualarımızı esirgemeyelim. İnşallah bugün uyanacak diyoruz. İnşallah iyi uyanacak. İnşallah en kısa zamanda yanımızda olacak tekrar.
evet.
İlk defa iki yıl sonra onsuz bir masa.
Evet. Şöyle söyleyeyim. Ee, hemen çok yazan olmuş. Çok yazmışsınız ama dün gece ben hiç uyumadım ve hepimiz gerçekten hastanedeydik. Bütün dostları. Tabii ki o hayatta biz sağlam ve dik durmak zorundayız ama e, haberi ilk aldığımızda öncelikle ben kendimle ilgili nasıl aldığımı söyleyeceğim. E, uyuyordum ben, çok geç yattım cuma akşamı. Evet, her gün herkes için toplu dua yapıyoruz. Biraz sonra onun için bir şifa dileyeceğiz. E, uyandığımda saat, ertesi gün pazar günü saat bir falandı. Çok geç yattım. Annem başucumda. Bircan anneme anneler günü kutlamak için arıyor ve ağlıyor sürekli. Annem tabii, ben böyle konularda babam çok erken öldüğü için biz ailece çok panik atağız bu konuda. Ee, söylediğinde ben ilk önce her şeyin gerçeğini ilk kez bu programda duyacaksınız. Şöyle bir şey var. Ee, birçok söylenti var ama ben oğlundan ve hepimiz yakınlarından duyduğumuz... Dün ben Instagram'da hiçbir şey paylaşmadım. Annemin anneler gününü bile kutlamadım. Çünkü gerçekten de bizler doktor değiliz. Ee, bir şeyler söyle dediler ama biz ne söyleyebiliriz? Allah her şeyin her şeyi iyisini ya da ben bütün gece uyumadım. Baş dönmesinden hayatımda ikinci kez ya da üçüncü kez annemle kanala geldim. Gerçekten hiçbirimiz iyi değiliz. Şunu söyleyeceğim. E, boğazına yemek yerken duyumlarımız şu yönde. Sizler farklı bir şey duyduysanız sizler de bunu söyleyin ama kadın hayatta ölmedi. Dualarımızla onu çok da böyle ağlak ağlak durup e, ben arkadaşlarıma, masa arkadaşlarıma özellikle tembih ettim.
Allah'ın izniyle inşallah. İnşallah.
Ne olur siyah giymeyelim. Kadın ölmedi. Allah uzun ömürler versin, oğluna bağışlasın onu. E, dediler ki hemen bilgi, öğrendiğimiz kadarıyla bilgilendirelim.
Akşam yemek yiyor. E, cumartesi akşamı, doğru
Doğru.
Evet.
yanılıyorsam düzeltin
Yo, yo, yo,
Cumartesi
çünkü
doğru.
akşam e,
cumartesi akşamı yemek yiyor evde.
Evde.
altı gibi
E, ailesinden bir akrabası da Ali
Ali.
Ali dayı.
dayı, Ali dayı diyorlar. Ali dayı evde e, ve boğazına ekmek takılıyor. Ben önce böyle duydum. Ekmek takılıyor ve gıcık yapıyor. Gıcık yaptıktan sonra e, öksürme tutuyor ve onun yüksek tansiyonu vardı. Biz burada hani hep bir şey yapıyorduk, limon getirin. Hani tansiyon çıkınca herhalde yüksek tansiyondan e, limon içilir.
Evet.
E, limon artık içiyor mu içmiyor mu bilmiyoruz ama çok öksürürken aort damarı patlıyor.
Sağ, sol taraftaki.
Sol taraftaki değil mi Sinancığım?
Şimdi evet bir, bir
Anlat, sen anlat.